Herkese merhabalar. Yıldızların Dili kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gezegenlerden Jüpiter'e geldik. Merkür'ü, Venüs'ü ve Mars bilincini anlattık. Bugün Jüpiter bilincini ve Jüpiter retroysa şayet haritamızda ne yapmamız gerekiyor? Bu alanları anlatacağım sizlere. Siz de haritalarınızdaki Jüpiter'inizi çalıştırmak veya iyileştirmek için dinleyebilirsiniz. Jüpiter yaşam ve yaşamdaki anlam arayışımızdır arkadaşlar ama bizler veya sizler onu hep ilk ne olarak tanıyorsunuz? Bolluk bereket gezegeni olarak tanıyorsunuz. Evet, galakside iyiliğin, tevekkülün, inancın, hoşgörünün, bilginin, bolluğun ve bereketin gezegenidir. Yeryüzüne şifa dağıtan bir tapınak olarak düşünebilirsiniz onu. Çünkü Jüpiter'in altmış yedi uydusu vardır ve e, bu uydunun içinde dört tanesi çok baskındır. Bunları da Cebrail, Azrail, Mikail ve İsrafil olarak nitelendiriyoruz. Eski kadim insanlar ne derlerdi? İyiliğin çok olduğu yere rahmet yağar. İşte Jüpiter o rahmettir. Bilgiyi, genişlemeyi, büyümeyi, iyimserliği, başarıyı, cömertliği, evrensel hak edişlerimizi temsil eder ve bu hak edişler sayesinde bir bolluk bereket verir bize. Bolluk bereket gezegeni olarak bilinse de bazen Plüton'dan ve Satürn'den daha sert çalışır haritalarda. Yani der ki sen ne verirsen evrene benden de onu alırsın. Sen neyi genişletirsen hayatında onu sana getiririm der Jüpiter. İşte bu yüzdendir ki Jüpiter'e sadece bolluk bereket gezegeni demek yanlış olur. Bolluk bereket evrene ve kendinize ne kadar sevgi, emek, inanç aşılarsanız o zaman gelir. Sadece para olarak bakmak da yanlıştır Jüpiter'e. Kendi iç dünyanızda bol olan sevgi ise sevgi gelir. Tevekkülse karşılığı gelir. Yardımlaşmayı biliyorsanız evrenin de size çok sihirli yardımları olacaktır. Verdikçe, paylaştıkça alırsınız çünkü bu hayattan. Jüpiter tam olarak bunu anlatır. Ne kadar köfte, o kadar ekmek çalışır haritalarınızda. Jüpiter insanları izler, hatta bazı gözlemlerime göre de kedilerle ilişkilendirilir. Haritalarımızda elli yaş sonrası korumasını daha çok hissedebiliriz ama tabii ki gençliğimizde yaptığımız eylemlere bağlı.
Unutmayın, eskiler hep ne diyor? İyilik yap, denize at demişler. İşte orası Jüpiter. Evren sevkiyatı sürpriz yollarla gönderiyor. İşte orası da Jüpiter. Jüpiter'in bolluk bereket konusuna gelince bizden Yaradan'a, evrene ve akışa sonsuz tevekkül istiyor. Yani bir inanç istiyor Jüpiter bizden, değil mi? İşim olmazsa mahvolurum, çalışmazsam parasız kalırım, geleceğimden endişeleniyorum, ya o olmazsa ya bu olmazsa. Bunlar inanç temsil etmeyen cümleler ve böyle algılarınız varsa şayet bolluk bereket bekleyemezsiniz. Çünkü inancınız eksiktir. Yaradan'ın sonsuz kaynaklarına tevekkülünüz yoktur. Ne zaman ki ruh olarak evrensel enerjiyle bütünleştiniz, o zaman Jüpiter'in desteğini muazzam ve harika bir şekilde hayatlarınızda hissedebilirsiniz. Jüpiter'i hayvan besleyerek geliştirebilirsiniz, yardımlar yaparak, özellikle yaşlılara yardım yapmak çok önemli olacaktır Jüpiter'i iyileştirmek için. Jüpiter insan sevmez, doğa odaklıdır. Doğaya ve yaşama destek olmayı ister bizden. Mevlana da ne diyor? Ee, diyor ki Allah diyor sana ne kadar ibadet ettin, ne kadar namaz kıldın, ne kadar oruç tuttun diye sormayacak. İlk soracağı soru, nurumdan yarattığım kulum için sen ne yaptın diye soracak. İşte hepimiz biriz, birbirimize bağlıyız ve birbirimiz için varız. Jüpiter bu bilinçtedir. Başkaları için ne yapıyorsun? Hiçbir gezegenin bize bir garezi yok arkadaşlar. Bizden ruhunuzun, yani ruhumuzun daha da iyileşmesi için istekleri var. Çünkü yaşama tekamül için geliyoruz. Yeter ki evreni iyi gözlemleyelim. Bir nevi insanları iyi gözlemleyelim. Jüpiter bilincine ulaşmak için Satürn'ü aşmamız gerekir. Çünkü Jüpiter Satürn'ün oğludur. Jüpiter bizim ne istediğimizle ilgilenmez. İsteklerimiz için inancımız var mı? Mücadele ediyor muyuz? Gerçekten eyleme geçiyor muyuz? Allah da bizim isteklerimizle ilgilenmez. İstediğimiz şeylere inancımızla ilgilenir. Yoksa kuru kuru istiyor, sonra nasılsa olmaz ki mi diyorsunuz? Bunu diyorsanız zaten geçmiş olsun. Neden ve sonuçlarla ilgilenmez. Olası durumlarda olayların içinden nasıl bir inanç ve cesaret, tavırla geçiyorsunuz, bununla ilgilenir.
Gerçekten inanıyor musun? Kendine ve yine kendine, önce kendine inanmalısın. Jüpiter bizim aynı zamanda toplum içindeki statümüzü belirliyor. Jüpiter'in gölge yönleri de var tabii ki hayatlarımızda. Fazla zevk düşkünü olmak, gösteriş düşkünü olmak, tembellik, enerjiyi dağıtmak, kötücül kin, öfke beslemek ve iç dünyayı savurganlıkla gözlemlemek. Fanatiktir. Ben bilirim kibri çoktur. Merhametsiz ve katıdır negatifte besliyorsan. Özellikle Jüpiter retrosu ile geldiysen, dünyaya en ufak bir beddua, ah, kötü söz, eylem, dedikodudan ve bu tarz gölge yönlerden kesinlikle uzak durman gerekir. Yoksa Jüpiter'in getirisi çok ağır olur. Tabii ki normal hayatta da uzak durmalıyız. İlla Jüpiter'imiz retro olması gerekmiyor. İyiliği yaşamımıza her yönden katmamız gerekiyor. Evrenin sürprizleri büyük sevkiyatlarla gelsin diye. Mesela hayatından en ağır olaylar yaşanan dönemler hep Jüpiter transitlerinde olmuştur. Sen de bunu gözlemleyebilirsin. Gezegenlerle didişmek bize fayda sağlamaz. Önce kabule geçmek, sonra analiz yapmak ve bizden ne istiyor sorusunu sıkça sormakla haritalarımızı aşabiliriz. Satürn derslerimizi de vermiş oluruz bu sayede. Yaradan ve gökyüzü hiçbir çabayı karşılıksız bırakmaz çünkü. Kendi büyümemiz ve yükselişimiz etrafımızdaki diğer insanları sararıp soldurmaz. Tam tersine onları da aynısı yapmaya sevk eder. Bu yüzden büyümekten korkmayın. Biz içsel enerjimizi, zihnimizi, kalbimizi ne kadar temiz ve saf tutarsak içsel ve bedensel korumamız güçlenir ve işte o zaman Jüpiter'in ilahi koruması her zaman bizimle olur. Yaradan'ın ve Jüpiter'in koruması hep bizlerle olsun inşallah. Jüpiter'im retro sa şayet ne yapacağım? Bilge bir insan başkalarından bir şey istediği zaman önce onlardan yapmalarını arzuladığı şeyi yapar. İstemek yerine örnekle gösterir yani. İşte Jüpiter'in tam olarak istediği budur. Jüpiter'in bilgeliği, inancı, hoşgörüsü, başarısı, refahı hep bunlar bir başkalarının sana aynalık etmesiyle olur. Gölge yönü abartı, yanlış bakış, hoşgörüsüzlük, inanç eksikliği, abartılı davranışlar Jüpiter retrolarda çok görülebilir.
Ama iyi tarafı şu ki biz bu yaşamda hangi tarafını kullanırsak bir nevi onu getiririz. Jüpiter maddi bolluk bereketten çok bilgeliğin bolluk bereketini getirir. Bize doğrudan para vermez ama para kazanacağımız yeteneklerimizi keşfettirir ve çok çalışmaya iter. Jüpiter retro ise şayet parasızım diye bir algı olmasın. Satürn maddiyatı, zenginliği temsil eder. Jüpiter retro olan çok haritada hayati insanlara çok denk geldik. Yani mesela Jüpiter retro ilahi koruması yoktur denir ama bakıyorsun kişi çok iyi statü sahibi, güç sahibi çıkıyor karşına. Bu yeteneklerini, haritanı keşfetmekle. Yani harita bir bütündür. İşte benim Jüpiter'im retro, korumam yokmuş, zaten her şey benim başıma gelir gibi bir algıyı lütfen oluşturmayın. Diğer dinamikler çok önemli haritalarda. Jüpiter ise kazanma yollarına itecek sizi. Genelde bunu zorlamayla yapar. Kişiyi ağır deneyimlerden geçirir. Jüpiter'iniz retroysa belki evet hayatınızın ilk yıllarını çok ağır geçirebilirsiniz. İnanç geliştirmen için oluyor bu da. Kendini keşfedeceksin, yeteneklerine odaklanacaksın. Ki Plüto Satürn'den daha ağır yıkımlar yaşatabilir bazen Jüpiter arka planda. Jüpiter retro olan kişi ruhsal olarak evet zengin değildir. Hayatta sürekli bir anlam arayışındadır. Derin ve içsel sorgulamaları çoktur. Yaşama karışmakta zorluklar yaşar. Kalabalıktan kaçar. Bazı yerleşimlerde aşırı cimri veya aşırı savurgan olabilir. İnanç sorgulamaları vardır. Her şeyin daha görünmeyen sebebini araştırır. Kendine göre bir yaşam sistemi geliştirir. Bazı yerleşimlerde çok acımasız, bazı yerleşimlerde aşırı merhametli olabiliyor. Kibir ve gururu mutlaka kişinin hayatında vardır. Sabit fikirlilik ve ben bilirim egosu algısı kişide mutlaka vardır. Jüpiter'i iyi anlamak için kişinin Merkür'ünü iyi incelemesi gerekir. Çünkü Jüpiter yaşamdaki anlam arayışımsa, ben bu yaşamı Merkür'le anlıyor ve algılıyorsam Merkür'üm üzerinde çalışmalıyım Jüpiter'imi iyileştirmek için. Yaşamla bağlantıyı ilk düşüncelerle kuruyoruz çünkü, değil mi? Merkür bu yüzden haritalarımızın mihenk taşı. Bu arada Merkür bilincini anlattığım videoyu da dönüp izleyebilirsiniz tekrar. Jüpiter retro ise şayet kişinin Yaradan'a, evrene, hayata ve kendine sağlam bir inanç geliştirmesi gerekir. Her ne olursa olsun isyan etmemeli, olan her durumu sakinlikle karşılamalı.
Bilgiyi okumayı, araştırmayı sürekli bir hale getirmeli. Her ne olursa olsun iyimser olmalı. Herkese saygı duymalı, herkesi yargılamamalı. Kınama, nefret, öfke söylemlerden uzak durmalı. Yaşamla bağlantısı nasıl? Bunu muhakkak sorgulamalı. Daha üst benliğiyle iletişime geçmeli. İnancım ne kadar sağlam sorusunu kendisine sorabilir. Evrenin sistemine güveniyor muyum? Yaşadığım olumsuz durumlar hangi yargımın, hangi düşüncemin bana yansıması? Yardım yapıyor muyum? Ruhsal maddi tarafım dengede mi? Yaşadığım doğaya, hayvanlara saygı duyuyor, yaşamı destekliyor muyum? Ben ne veriyorum, ne alıyorum? Bolluk, bereket benim için ne ifade ediyor? Bu soruları mutlaka kişinin kendine sorması gerekiyor ve hayvan beslemesi, yaşlıya, kimsesizlere yardım etmesi şarttır. Jüpiter'in hangi evde ise evrensel misyonunu yerine getirmek oradadır. Jüpiter burçlarımızın gölge yönünü yaşıyor isek bir nevi retro gibi çalışır. Aldığı açılara da çok bağlı. Jüpiter yaşamdaki her anımızı gözlemler. Yüce bir göz tarafından sürekli izlenir. Her hakikatimiz kayıt altına alınır. Anda söylediğimiz, anda yaptığımız tüm bunlara dikkat etmemizi ister. O yüzden Allah'ın keskin kılıcı, Allah'ın adaleti Jüpiter'le simgelenir. Biz ne yaparsak onu alırız. Sadece istemekle olmaz. İstemek için o enerjinin içinde bulunmak ve aynı zamanda o enerjiyi vermek gerekir. Vermediğin hiçbir şey alma şansın yoktur bu hayatta. Yaşamı ne kadar desteklersen Jüpiter de seni o kadar destekleyecek. Bolluk bereket istiyorsan önce bunu kendin vermelisin, yaymalısın. Jüpiter yay geçişinde bolluk bereket gelecek diye çok söyledi herkesler, değil mi? Ama vermeyi bilmeyen bir toplumuz, Jüpiter'den alacağımızı da o dönem aldık, değil mi? Danışmanlıklarda çok karşılaştık. Yani özellikle danışmanlıklarda gördüğüm Jüpiter-Jüpiter kavuşumları. İşte natal Jüpiter'le transit Jüpiter kavuştuğunda bolluk bereket sana gelmiş. Hayır efendim. Tam tersi, danışanlarımın çok ağır karmik bedeller ödediğini gördüm. O yüzden sen ne veriyorsan onu alıyorsun. Şayet Jüpiter kavuşumuna kadar iyi şeyler yapmışsan kavuşumlarında da güzel şeyler bekleyebilirsin. Ektiğini biçersin yani, kınadığını yaşarsın. Ataların sözleri her zaman net ve anlaşılır insan olmak için. Yani kamil insan bilincini oturtmanı ister gezegenler senden.
Bu yüzden e, Spiritüel Yasalar kitabını mutlaka okuyabilirsiniz. Buradan önerebilirim. E, orada zaten Jüpiter'i anlatıyor. Güzel bir kitap. Jüpiter bilinci, eğer mutlu değilsek amacımızı gerçekleştiremeyiz anlamı taşır aslında. Hepimizin doğuştan gelen yetenekleri vardır ama bunu keşfedemeyiz. Çevre, aile, kodlar, kokular, korkular, pardon derken bu bilinci aslında göremeyiz, yani keşfedemeyiz. Daha çok dünyaya dalmışız diyelim buraya. Ama Jüpiter bizden bir nevi bu keşifleri yapmamızı ister. Hayalimdeki kişiyle olduğum kişi arasında sıkışır kalırsın o zaman. Yaşam amacım sorusu tam olarak burasıdır aslında. Ulaşmak için kendini kendinden sıyırman gerekiyor, değil mi? Yani senden içeri olan seni keşfetmeni ister aslında, tüm gezegenlerin amacı budur. Daha çok kolektiflerin, kişiseller seni hata yapmaya götürür şayet doğru kullanmıyorsan. Sıradan insanlar hiçbir zaman bu seviyeye gelemez yalnız. Kendinin farkında olamaz. Çünkü o ölmeden önce ölüm deneyimi dediğimiz ölüm nehrini geçemezler ve korkarlar. Otomatik olarak atadan kalan kodlar döngünün içinde devam eder. Mutluluk sahip olunacak bir şey değil, olunması gereken bir haldir aslında. Jüpiter'i anlamak için bunu bilmek gerekir. Sahip olmayı beklerseniz sadece beklersiniz adı üzerinde. Tüm gezegenlerin olumlu yönlerini e, Jüpiter'inizden bakabilirsiniz aslında. Jüpiter ha- işimizin, hayatımızın, yaşama bakış açımızın kalitesidir aslında bir nevi. Hayatı ne kadar anlamlı yaşadığındır. Jüpiter genişlemek ama olumlu veya olumsuz, bu sizin seçiminizdir. Seçimlerimizin sonucu hayatımıza olaylar ve insanlarla gelir. Üçüncü göz çakranın mesajıdır Jüpiter. Jüpiter'e ulaşmak için Venüs, Satürn'e ulaşmak, Satürn'e pardon Jüpiter'e ulaşmak için Venüs'ü, Satürn'e ulaşmak için de Mars'ı çalıştırmamız haritalarda gereklidir. Hayat amacımız bizi mutlu eden eylemlerin toplamıdır. Kendinize sorun, ne, ne yapmaktan hoşlanıyorum ve neyi yapacağımı biliyorum aslında, değil mi? Ve bu soruların cevapları için kendimize lütfen zaman verelim. Kendinize yakın hissettiğimiz eylemleri başlattığımızda evren, Jüpiter bizi destekleyecektir. Hayaline bile inanmalısın. Ya inan başla ya da hayal kurma veya konuştuğuna inan ya da konuşma, sus, değil mi? Yani inanmadığın hiçbir şey yapma. Jüpiter inançtır.
Üçüncü göz çakrasıdır, değil mi? Alnın ortasıdır, gözler ışıklar olarak geçer. Bu çakranın anlamı bilmektir, bilgeliktir. Nasıl bildiğimizi bilmediğimiz bilgiyi gösterir aslında üçüncü göz çakra. Bütünden görmeyi temsil eder. Bu çakranın ana fonksiyonu zihni filtrelemek ve gerçek doğayı ortaya çıkarmaktır. Bu çakra zekası, olayları, kalıpları algılayabilme yeteneğin ile ilişkilendirilir. Kişi inanç kodlarını geliştirdiğinde başına gelecekleri de değiştirebilir. Bu çakrası iyi insanlar karar alma durumlarında iç seslerine güvenirler. Her zaman büyük resmi görmeye çalışırlar. İçime doğdu dediğimiz cümlenin ta kendisidir aslında, sezgilerin gelişimidir. Burada sezgiler mantık ve kontrol sınırlarını aşar. Aşırı kontrolcü ve garantici insanlar Jüpiter'den çok dayak yer arkadaşlar. Bu çakrada kişinin hayal gücü kuvvetlidir. Daha da önemlisi ona inanır. Olumlu felsefe ve hayat görüşü geliştirir. Her şey uyum içindedir. Dualiteyi aşmıştır. Başkalarına da inanç aşılar, destekler, güven verir. Bu kişinin enerji alanını da aynı zamanda temizlemiş olur. Bu alanlarda çünkü güzel ruhlar yaşar. Üçüncü göz çakrayla bağlantı kurmak herkesin harcı değil. Ama Jüpiter'i temsil eden bir çakra. Kişi sadece mantık ile yaşıyorsa maalesef ki tüketen bir enerjidedir. Dolayısıyla manayla bağ kuran kişi üreten bir enerjidedir. Üçüncü gözümüzü kirleten tüm duyguları an itibariyle şimdi şu anda hep beraber sonlandırmaya niyet edelim. Her şeye daha bütünden bakmaya niyet edelim. Çünkü burası artık bilincin uyandığı bir noktadır. Sadece sevgi, saygı, enerjide kalmaya kendinizi ve kendimi hazır hissediyorum. Evrendeki gizli güzellikleri görmek, sınırlarımı genişletmek ve benim için olan sonsuz olasılıkların hayatıma gelmesi için kendimi, kalbimi açıyorum. Bu cümleleri tekrar edebilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım her birimiz Jüpiter bilincini hayatlarımızda oturtmuş oluruz. Kendimizi evrenin sınırsız bolluğuna, bereketine, uyumuna ve birliğine açmış oluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.